Merhaba, ben Pınar Önal Tercan. Bağcılar Belediyesi Bilgi Evleri Öğretmenleri olarak etkinliklerimize devam ediyoruz. Bugün sizler için öğretmen arkadaşımız Doğan Armağan ile birlikte vatan için şehit düşen kahramanlarımızı anmak adına sizler için kısa bir gösteri hazırladık. İyi seyirler.
Açsam da sana gönül gözümü, senden başkasına eğmesem de dizimi, uzatsam da sana alev yüzümü, ben vatanıma vermişim şehadet sözümü.
Şimdi bu çok zor ve çok ağır vatan vazifesine kendi rızası ile gönüllü olanlarınız varsa bir adım öne çıksın.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.
Feda olsun canlar sana, helal olsun akıttığım her damla. Ordu yok, Düşman çok, silah yok, zulüm çok.
Halide Çavuş. Esaret harcımız değil bizim. Bir gün bir güneş olur doğarız yeniden.
Canımız yandıkça derinden, hançerlemeli düşmanı tam kalbinden. Uyan ey halkım!
Ben sütçü imam. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman boğar?
Ben Elif, bir kanıyla savaşa giden.
Ben nene hatun, bebem anasız büyür de vatansız büyümez.
Ben Gördesin Makbule, silahıyla dağlara düşen, koca yaylada şehit edilen.
Ben Ömer Halis Demir. Ben babamın en hüzünlü yanıyım. Ben babamın aslan evladıyım. Ben vatanımın asil kahramanıyım.
Çekin ellerinizi üzerimizden. Bu vatan bizim. Bu vatan bizim. Bu vatan bizim. Bu vatan bizim.
Demirci de Mehmet Efem de geliyor, açılsın yollar. Sıralanmış da koç yiğitler, kaçılsın dağlar, kaçılsın dağlar. Yürü bire demirci de Mehmet Efe, dağlar yürüsün. Hainleri, düşmanları korkuda bürünsün.
Ben Mehmet, ben Ali, ben Nuri ve binlercesi. Tek tek attık ve atacağız bu ülkeden namerdi. Dişiyle, tırnağıyla, kanıyla, canıyla, varıyla yoğuyla. Bu millet durdu düşmanın önüne. Tek derdi vatan.
Zeybeğimi birkaç kızan vurdular. Çukurda üstüne taş doldurdular. Ya bir de kalkarsa diye kurdular. Zeybeğim zeybeğim ne oldu sana? Allah deyip şöyle bir doğrul sana. Zeybeğim zeybeğim ne oldu sana? Allah deyip şöyle bir doğrul sana.
Sen vur dizini efem, yürüdüğün meydan titrer. Kaldır kolunu heybetin namerdi hizaya dizer. Göğneğinden kopan kırmızı, buğdayın düştüğü topraklarda mertlik biter.
Kanın berekettir bu topraklara. Şanın cesarettir yarınlara. Bugün adı sanı bilinmez hainin namerdin. Ama seni söyler yüzyıldır bu ovada her kırmızı buğday tanesi.
Mezar arasından yan basa basa, mezar arasından yan basa basa, koptu ciğerlerim aman, kan kusa kusa, koptu ciğerlerim aman, kan kusa kusa. Gecenin içinde toprak, gecenin içinde rüzgar. Yarın güme dağlarında kor ateşler var. Yaylaları geçtik, karlı dağları aştık. Onlar raks ederken biz aşkla savaştık. Onlar açılmış bir baharken biz kara kışla. Bizden üstün ordularla böyle savaştık. İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için. Kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için.